En sevdiğiniz sanatçı?
Taylor Swift söyleyeyim.
Taylor Swift, hadi bakalım. Şimdi sana Taylor Swift'ten 3 tane şarkı açacağım. Eğer ki 3 şarkının adını da bana doğru söyleyebilirsen benden 500 TL para ödülü kazanacaksın.
Tamam.
İlk şarkı geliyor.
Cruel Summer.
Ne?
Cruel Summer.
Evet, bravo. Tebrik ediyorum. Birinciyi doğru bildin. İkinci geliyor. Hazır mısın? Bu hangi şarkı?
Zayn'le olan şarkısı.
Evet.
Ya.
Sen niye ağlıyorsun gerçekten?
Rüzgardan dolayı gözüm sulanıyor.
Tamam, biz bir şey yapmadık değil mi sana? <laughs> Tamam, okey.
I Don't Wanna Live Forever.
Evet, bravo. I don't wanna live forever. İkinciyi de doğru bildin. Tebrik ediyorum. Üçüncü geliyor. Şarkıyı doğru bil, 500 TL kazan. Geliyor.
Şarkıyı biliyorum. Midnight Sun hatta galiba.
<laughs> 7-8 kelimeli.
I Can Do It With a Broken Heart.
Bravo! Tebrik ediyorum. Harikasın. Ya bunu bir şey diyeceğim. Zaten bilemeseydin de ben sana yine verecektim 500 lira. O kadar iyi gittin ki. Tebrik ediyorum. Benden 500 lira para ödülü kazandın.
Ağladığım için.
Ağladığın için tut bunu. Da 500 lira.
Teşekkür ederim.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.